Herkese merhaba arkadaşlar. Dünyalarca T V hepiniz hoş geldiniz. Uzun zamandan beri video çekmiyordum. Bugün yeni videoyla yeni bir videoyla karşınızdayım. Yemeğimiz bu. Şöyle göstereyim. Isırma. Şimdi ayaklarını tutup dur bekle. Bekle, bekle, bekle. Ölmeyeceksin, tamam. Ölmeyeceksin, ölmeyeceksin. Yemeğe başla biz biz. Dur, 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 dur. Dur. Aha. Tamam, bugünkü yemeğimiz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoyu bitirmeden önce şunu da bir yiyelim. Tamam, bunu da yedik. Çerezimizi. Şimdi yemeğimizi bırakabiliriz. Göbüğü yendiği için göbüğünü hissetmiyor. Evet, bir sonraki videoda, pardon, kanalıma abone olmayı <laughs> bir so bir sonra <laughs> e, geliyorum. Geleceğim. Tamam. Tamam. Evet, kanalıma abone olmayı, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.